Herkese merhaba. Bugün Gezinti kanalı olarak sizlere tekrardan fotokapanlar hakkında bir video çekme e, gereksinimi duyduk. Daha önceden fotokapanlarla ilgili bir video çekmiştim. Ya pandemi döneminde iki bin on dokuz yılında. Epeydir de bu, bir, bu konuyla alakalı bir video çekmedim. Şimdi biz hafta sonunda Ankara bölgesinde kamptayız. Kampta fotokapanları kurduk. Fotokapanları kurunca da ben de bunlarla bunların ne şekilde çalışıldığı, nerelere kurulduğu, neler, ne işe yaradığı hakkında size bazı bilgiler vermek istiyorum. Şimdi birazdan e, fotokapanlar hakkında size bilgi vereceğim. Kanalımızı izlemeyi, bize abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Paylaşırsanız videolarımızı da seviniriz. Şimdi videolarımızı anlatmaya başlayalım. Şimdi fotokapanlar ne iş yapıyor? Normalde günümüzde son zamanlarda güvenlikle alakalı sıkıntılar olmaya başladı. İnsanlar e, pandemiyle birlikte doğaya kaçtılar. Her yer tiny house, işte e, küçük evler, ahşap evler, kulübeler vesaire var. Her yerde de internet çekmiyor. Şimdi herhangi bir şey yaptığınız zaman e, orada sizin eşyalarınız, hayvanınız, malınız veya değerli bir şeyiniz olduğu zaman tabii doğal olarak bir görüntü almak istiyorsunuz. Yani gelen giden kim var kim yok gibi. Ama internetin olmadığı yerde, internet olmadığı zaman e, bu tip görüntüleri yani e, I P kameralarla almak çok zor. Yani internet varsa zaten şehir içinde oluyorsunuz. İnternet yoksa da yani şu andaki formatta olduğu gibi doğanın içerisinde oluyorsunuz. O yüzden e, fotokapanlar burada çok fazla işimize yarıyor. Fotokapanlar nerelerde kullanabilirsiniz öncelikle? Şimdi fotokapanları nerelerde kullanabiliriz? Ve bunları e, arıcılıkla uğraşıyorsunuz. Arı kovanlarınız var. Gelen giden hayvan, işte etrafını telle çevirmişsiniz. Ne gelmiş? Ayı mı gelmiş? Kurt mu gelmiş? İşte mahalleden birileri gelip işte arılara mı bakmış? Na, onların bunu bakın zaten kameralardan da gözüküyor. Yani bunu bu şekilde bir e, fon çekmemin de sebebi görüyorsunuz. Yani fotokapan şu anda dört tane de fotokapan var ama neredeyse görüntüleri gözükmüyor. Bunu doğanın herhangi bir işte bir ağaç olur, ağaç gövdesi olur. Bunları monte ediyorsunuz. Kuruyorsunuz. Kurduktan sonra bunların içerisinde pil var. Bu pil, şurada bir pır sensörü var. Bataryayı koyuyorsunuz. Hafıza kartı, S D kartı koyuyorsunuz. Fotokapanı kuruyorsunuz. Şu gördüğünüz sensörün belli bir açısı var. Bu açıya girdikten sonra bu açıyı şimdi sensörü kurdu. Fotokapan aynen bu şekilde duruyor. Önünden herhangi bir nesne geçtiği anda hemen otomatik olarak fotokapanımız devreye giriyor. İsterseniz video, isterseniz görüntü alıyor. Aldıktan sonra görüntüyü takıyorsunuz. Hangi hayvan, hangi insan, hangi saatte nerede gelmiş kaydediyor. Şimdi bunların farklı görüntüleri var, farklı modelleri var. Bakın şöyle komple kapağı açılan bir model var. Bu eski bir model. Ben bunu bir önceki videoda bununla çekmiştim. Bu iki bin on dört yapımı bir fotokapan ve halen çok iyi çalışıyor.
E, bu videodan beri son iki senede e, yine biz kendimize iki adet fotokapan portföyümüze kattık. Mesela bunlar da yeni nesil fotokapanlardan. Bakın bunun kapağı yarım açılıyor. Şu gördüğünüz yerde bir izleme ekranı var. Bunların tetik hızları daha hızlı. Tetik hızı ne anlama geliyor? Şimdi fotokapanı kurdunuz. Fotokapanı kurduktan sonra önünden, sağından, solundan, çaprazından herhangi bir yerinden bir hayvan geçtiği zaman bu sensör baştan anlatmıştık ya, fotokapanı devreye sokuyor. Tetik hızı eğer hızlı olursa sıfır nokta iki saniye, sıfır nokta üç saniye, sıfır nokta dört saniye gibi bir fotokapan hızlı olursa bir şey koşsa da e, hızlı da gelse bunun görüntüsünü bu cihaz kaydedebilir. Bu markaların fotokapanların yani Browning markasının tetik hızları çok hızlı. Ben o yüzden onu e, genelde bu modeli kullanıyorum, Browning'i. Bir de ne işe yarıyor Browning ekstradan? Bir, tetik hızları çok başarılı. İki, şurada gördüğünüz ön bir ön izleme kamerası var. Bu ön izleme kamerası ne oluyor? Şimdi fotokapanı koyduğunuz zaman şimdi diyorsun ki bu nereye çekiyor? Şuradan nereye çektiğini görebiliyorsunuz. Ben mesela fotokapanı kuruyorum. Birazdan göstereceğim size ne şekilde kırıldığını. Fotokapanı kuruyorum. Diyorum ki şu yoldan gelecek mesela. Bu anlama geliyor. Şunu kapattık. Şimdi fotokapanlarla ilgili e, bir sonraki üst level şöyle de bir şey var. Şimdi fotokapanları bakın gördüğünüz gibi normal bundan hiç böyle kübik bir şekilde. Bir de fotokapanların şurada böyle antenli modelleri var. Biz Gezinti kanalı olarak daha önceden de e, S M S yollayan modelinin bir fotokapanını çekmiştik. Eğer fotokapanda zaten anten varsa S M S yolluyor. S M S veya M M S ne anlama geliyor? Fotokapanı kurdunuz. Bir dahili ha, ha, e, buna bir S D kart takıyorsunuz. S D kart veya data kartı takıyorsunuz. Bunu yerine yerleştiriyorsunuz. Daha sonra önünden herhangi bir nesne geçtiği zaman o görüntüyü size S M S veya e, M M S olarak yolluyor. Yani multimedya messenger olarak yolluyor. Veya ayarlarını doğru yaptığınız takdirde e-mail olarak da size yolluyor. Fakat şöyle bir şey var. E, bu modeller e, ülkemizde maalesef biraz pahalı. Hani bu tip bir fotokapanı işte üç, dört, beş bin, on bin gibi üç, dört, beş bin liraya bulabilirken o tip fotokapanlar on üç, on dört, on beş bin lira civarında oluyor. E, bunlar S M S yollayanlar. Koyduğunuz e, şeyler daha değerliyse onu kullanabilirsiniz. Şimdi size fotokapanlar nerelere kurulur, nasıl kurulur şeklinde e, videonun devamını gösterelim. Şimdi bakın şöyle bir yol var. Hayvan, insan, şu gördüğünüz sıklık ne olursa olsun buradan gelecek. Böyle durumlarda zaten bakın bütün canlılar buradan bir yol yapmışlar bu şekilde. Buradan böyle yürüyorsunuz. Yürüdüğünüz zaman bundan sonraki yerinde sizin arılarınız, sizin araziniz Sizin özel mülkünüz olduğunu düşünün. Bakın böyle bir bahçe. Sonra bu bahçenin de sizin olduğunuzu düşünün. Şimdi böyle durumda fotokapanı nereye koyabiliriz? Ya şu gördüğünüz ağacın kenarına koyarsınız. Ağacın kenarına koyduğunuz zaman şuradan gelen bütün her şeyi görebilir. Bence çok mantıklı. Ee, ya da şöyle yapılıyor. Mesela böyle bir araziniz, bahçeniz var. Arazinize de tek giriş şu gördüğünüz, şu gördüğümüz nokta. Böyle bir durumda fotokapanı ne yapıyoruz? Bakın şimdi şöyle fotokapanı şuraya koyduğumuzu varsayalım. Fotokapanı. Fotokapanı buraya ayarlıyoruz. Böyle bir, ben genelde bir çalının arkasına yapıyorum bunu. Hani hayvan da gelse gece karanlıkta onu bir bütün olarak görecek. Tamam mı? Fotokapanın ayarını buraya görecek şekilde yapıyorsunuz. Buraya görecek şekilde. Normalde zaten gündüz çok gelen giden kişi olmadığından dolayı, bir de fotokapanlar biraz da hani gece ağırlıklı olduğundan dolayı buradan herhangi bir şey geldiği zaman herhangi bir şey geldiği zaman buradan geliyorsunuz. Hatta şöyle yapalım. Bak şimdi bakın fotokapanı kurduk. Bu arada hafta sonu ceviz topladık. Ellerim simsiyah. Şimdi fotokapanı kuruyoruz. Bunun bütün ayarları var. Şuradan tek yapmanız gereken, ayarladıktan sonra tarih, saat, şuradan bakın S D kartını koyduktan sonra tek yapmanız gereken, şuradan açıyoruz. Açılıyor. Açıldıktan sonra sensör zaten beni gösteriyor buradan, bakın şuradan. Hangi açıyı görüyorsa bakın şuradan. Bakın beni gösteriyor şu anda. Şimdi geri sayıyor. iki saniye sonra kayda başlayacak. Şu anda kayıtta. Sensörü kapatıyoruz. Şimdi burada en önemli nokta fotokapan alırken nelere dikkat etmemiz gerektiği. Fotokapan alırken bir, bakarken tetik hızının hızına bakacaksınız. Bana biri bazen sorduğu zaman bu fotokapan nasıl, bu fotokapan iş yapar mı dediği zaman ilk baktığım şey trigger speed. Trigger speed. Üstü de yukarıda adını İngilizcesini yazacağım. Genelde hep e, yabancı olarak bunların şeyini koyduklarından dolayı tetik hızı en önemli nokta. Tetik hızından sonra görüş açısı. Görüş açısı da fotokapanı koyduğunuz zaman fotokapanın e, ne kadar bir alanı, bu sensörlerin, bu şurada gördüğünüz sensörlerin ne kadar bir alanı kapsadığıdır. Bu da çok önemli bir nokta. Bunu da dikkate alıyoruz. Sonra dikkat edeceğimiz ikinci nokta şu şekilde batarya ile çalışıyor olması. Yani ben Duracell pil kullanıyorum. Bu pilleri kullandığım zaman gayet uzun ömürlü bir şekilde çalışıyor. Yeni nesil fotokapanlarla eski nesil fotokapanları şöyle ayırt edebiliriz. Alırken dikkat etmeniz gereken en önemli özelliklerden bir tanesi, yani bu eskinin bir üstü diyebiliriz. Bu modelde bakın yine bunda bir izleme ekranı var. Bunda da bir izleme ekranı var. Bunda yok. Yani sonuçta çektiğiniz görüntüyü izleyebilmek büyük bir avantaj sağlıyor.
Sonra bakın şu gördüğünüz üç tane dört tane sensör var. Burada infraredler diyelim. İnfraredler. Bakın burada ne kadar fazla var. Eski tiplerde bunları daha fazla kullanıyorlar. Bunlar gece yandığı zaman kızarıyor. Kızardığı zaman da eğer şurada bunun kaplama olan kısmında no glow özelliği yoksa, no glow özelliği yoksa şu gördüğünüz yerde, yani no glow parlama oluyor. Bu sefer fotokapanı koyduğunuz zaman karşı taraftaki kişi bu fotokapanı fark edip ona göre davranabilir. Gelip fotokapanınızı çıkartıp kırabilir. Ama bu bunu engellemiş burada. Bunları hemen şöyle göstereyim. Sensörü, şuradan açma kapama bölümü, şuradan pil çıkartma bölümü, burada S D kart bölümü, bu kamera, şu gördüğünüz kısım kamera, çok ufak bir kısım. Bunlar gece görüşleri için infraredler. Bu da P I R sensörü bu modelin. Mesela bu da bir eski tip bir kasada nedir? Bakın kamerası, kamera, on off düğmesi. Şuradan pili çıkartıyoruz. Sensörü, burada da genel bilgi amaçlı olan bölüm. Sonra dikkat edeceğimiz ikinci önemli hususlardan bir tanesi, yani benim için kesinlikle ve kesinlikle Gezinti kanalında çektiğimiz bütün videolarda da ben her zaman söylüyorum. Şuna dikkat ediyoruz. Alacağınız marka, alacağınız ürün markalı olması lazım. Browning, Moultrie, Bushnell örnek veriyorum. Bilinen markaları alırsanız sizin için çok iyi olur. Yani bundan herhangi bir e, zarar, herhangi bir olumsuzluk yaşamazsınız. Ben bu fotokapanları kış aylarında kurduğum zaman şöyle söyleyeyim size, kış aylarında eksili derecelere kadar, eksili derecelere kadar dışarıda kalıyor ve hiçbir şekilde donma yapmıyor. Çok rahatlıkla görüntüleri ben bunlarla da alabiliyorum. Yağmurda zaten ıslanmıyor. Waterproof özellikleri var. E, o yüzden e, marka olması çok önemli. Böyle güzel kaplamalı ürünler alırsanız da zaten gözükmez. Bu birazcık yeşil kalmış ama bunlar ağaç gövdelerinde, e, yani mümkün olduğu kadar kamuflajlı bir ürün, kamuflajlı bir ürün almaya çalışın. Bu da çok önemli. Koyduğun zaman görülmesin. Yani açık gri, yeşil veya örnek veriyorum düz renkler almayın. Bunlar da e, görüntüde belirgin olacaktır. E, tekrardan şu, bitirmek gerekirse kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyelim. Sorularınız olursa alttaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.